Oh ne güzel sabun koktu mis. Ay.
Hatice, kız yatağı yeniden mi icat ediyor? Hadi sene.
Böyle bu benim adam. Yastığa kafamı koymadan rahat edemez.
Ay çok seviyor seni demek ki.
Bana hep sen benim hayalimdin der. Neyse, hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aa, bu nasıl yastık böyle?
Meşhur bir yastıkta kocasınlar yastığı var ya. İşte bu o.
Ay çok şirin.
Ay. Resmen gözlerim kapanıyor. Şu yatağa girip uyuyacağım anı sabırsızlıkla...
Bir dakika, bir dakika. Bu yatakta yatmayı düşünmüyorsun herhalde.
Niye düşünmeyeyim?
Çünkü ben yatacağım bu yatakta. Sen şu sedirde falan yatarsın artık.
<laughs> Şakacı. Niyeymiş o?
Ne demek niyeymiş? Beni orada yatırmayı düşünmüyorsun herhalde. Ya nerede senin centilmenliğin?
Yemezler prenses. Beni bu şekilde gaza getiremezsin. İkimizin de kabul edeceği adil bir çözüm bulacağız.
Neymiş o?
Yazı tura.
Yo, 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 yo. Asla kabul etmiyorum. Ben düğün günü terk edilmiş bir insanım. Yani şans denen şeyin zerresi yoktur bende. Asla kazanamam.
Güzel. O zaman yapacak bir şey yok. Sizi sedire doğru alacağız küçük hanım.
Ama böyle zamanlarda erkek orada...
Lütfen oradan yürüme. Üniversitedeki Sinan yok senin karşında.
Buldum. Bu yastığın adı bir yastıkla kavuşamasınlar yastığı. Ya da şey diyelim, Meksika sınırı. Gördüğün gibi sen o tarafta yatacaksın, ben de bu tarafta.
Bana uyar.
Yalnız ben öyle deli uyurum. Yok kolum geçmiş, yok bacağım kaçmış. Aa ben sana ne ara sarılmışım gibi sakinlikler şiddetle karşılık bulacaktır.
Merak etme. Genelde bana saldırırlar. Ama öyle şiddetle karşılık vermem. Korkmana gerek yok. Kolun bacağın geçebilir yani. Aa, nasıl da sana sarılmışım. Yapabilirsin.
Heh. Rüyanda görürsün.
Bu adamda bir şey var ya. Varsa ne kadar huzurlu, ne kadar çok uyuyorum. Şaka gibi.
Günaydın.
Günaydın. Araba nerede?
Mehmet'le amcaoğlu arabayı çıkarmaya gittiler.
Sen üşümüyor musun ya böyle? Ben böyle bile dondum.
İşte sen üşüme diye odun kırıyorum burada. Biraz ileride dur. Üstüne gelmesin.
Hatice nerede?
Kahvaltı için bahçeden bir şeyler toplamaya
Kız kızım sen ne ara ardını öğrendin de yumurta verdin ha? Gel ablası gel bak ilk yumurtası bu. Size kısmetmiş.
Ya ben de tutabilir miyim? Hiç tavuk tutmadım ne olur.
Aa, bu dün piliçti. Şimdi ürker elini neyin gagalar.
Ya olsun gagalasın. Belki sever beni.
Kız tavuk bu. Sevmekten ne anlar?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.